Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün astrolop yavrularımızı çıkardık. Gördüğünüz gibi uzun bir süredir astrolop yavrularla ilgili videolar paylaşıyorum sizinle. Son durumları bu.
Suyun akıyor senin.
Akşam üzeri yakındı ama yine de bir çıkartalım, biraz gezsinler dedik. Çok fazla zaman ayıramadığımız için hayvanlara sadece iyi bakabiliyoruz. Gezintilerine fazla zaman ayıramıyoruz ama oldukça güzel görünüyorlar. Tüyleri parlak. Brahmalarımızı da gördünüz bu arada. Evet, astrolop horoz kafesinin içerisinde anaç bu. Diğeri de benim kendi çıkarttığım, makineden kendim çıkarttığım daha doğrusu küçük horoz.
Suyun içine koyayım da gidin de bakın.
Gördüğünüz gibi kafa tutuyor. Bunlarla vakit geçirmek oldukça güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim.